Galatasaray dünyanın piyasa değeri en yüksek beş santraforundan biri olan Victor Osimhen'i transfer etti. Adam harika golcü ama bir de amalara bakalım. Osimhen'in ilk on bir başladığı son maçın tarihi on bir Mayıs. Napoli ile birçok antrenmanı da kaçırdı. Doğru düzgün sezon başı kampı geçirmedi. Osimhen'in tam hazır hale gelmesi Ekim-Kasım ayını bulabilir. Bir başka konu sakatlıklar. Osimhen zaten sık sakatlanan bir oyuncu. Geçen sezon çok daha fazla sakatlık yaşadı. Sakatlıklardan dolayı on beş maç kaçırdı. Osimhen Nijerya'nın yedi Eylül ve on Eylül'de oynayacağı milli maçlar için ise kadroya çağrıldı. Belki neredeyse dört ay sonra ilk kez ilk on birde sahaya çıkacak. Kendine dikkat etmesi gerekiyor. Osimhen, Icardi, Batshuayi nasıl idare edilecek? Okan Buruk'un çift forvet oynatacağı söyleniyor. Galatasaray en son Young Boys maçında çift forvet oynadığında hem forvetlerine topu getiremiyor hem de kalesine sürekli pozisyon veriyordu. Bu arada Galatasaray bana göre takımın son yıllardaki en önemli oyuncularından biri olan Kerem Aktürkoğlu'nu Benfica'ya sattı. Ve görünen o ki Kerem'den elde ettiği bonservisin tamamını Osimhen'i bir yıllığına kiralamak için harcadı. Üstelik Osimhen Galatasaray'la kiralık sözleşmesine Ocak ayında teklif gelmesi durumunda ayrılma maddesi koydurmuş. Osimhen'in yakın arkadaşı olan gazeteci Buchi Laba, Chelsea'nin Ocak ayında Osimhen'i kadroya katmayı planladığını ve bunu üç gün önce Osimhen'e de ilettiğini söyledi. Yani Ocak ayında Osimhen Chelsea yolcusu. Osimhen Ocak ayında ayrılırsa adama demezler mi siz bu adamı üç dört aylığına mı getirdiniz bir de üstüne Kerem'i sattınız diye. Zaman gösterecek. Bakalım şunun şurasının altıncı haftaya ne kaldı?